Sars.
Dur kanka bir saniye.
Kapının önüne mi geldi bu?
Sa Cam bakma komutu neydi?
Combat log'da hatırlamıyorum ya. Ben dışarıda.
Adam gelmiş kapının önüne. Çık çıkarsan vurursun. Çıkarsan vurursun. Beni görüyor şu an. Var mı silah?
Kanka. Ee, var diye
Dokuz, iki buçuk mu?
Öldü.
öldürdün mü?
Hmm.
Kanka ben bir şu fake'leri basayım ya bizim base.
İzin veriyorlar mı ki basacağım?
Sike sike verecek.
Bas hemen, ben koruyorum.
Öldü.
Den Denize hep sana hile diyorlar.
Ne?
Anlaki olmuş. Reporttayın oğlum.
Amına kodumun çocuğu öyle sıkma piç.
Bot oldum ya.
Sana görüyor piç kurusu ya.
Ya aga. Adam sana sıkarken beni vurdu amına koyayım ya.
Şurada mı tam? Bak bak bak. Bak bak. Hemen çıkayım da.
Geldi.
Evet, bizim kapının önünde lootumu al.
Kanka geldi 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 geldi. Alamam ben düştüm kanka. Seni sıkar sana sıkarken beni vurdu herif amına koyayım.
Benim lootumu da aldı. Silah atamaz mısınız ya?
Kanka bu orospu çocuğu nasıl hile değil ya. Kanka kit çekip silah vereyim mi sana?
Ver ver. Yok kit çekme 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 verme.
Neredesin?
Dur verme.
At bana şey. Raid attım çete nokta.
Aga adam
Ters buradan ayrılalım, sahil tarafına kurulalım bence.
Team ikiye girer. Team ikiye girer atma.
Bunlar çok kalıyor.
Trade'den silah mı? Belki satın aldın. Bandaj falan koy, kimse bir şey diyemez.
Aga bu adamlar yemin ederim görüyor.
Ben ban yemem.
İmkanı yok ya.
Python verin.
Altı patlarla E S atıyor. Altı patlarla E S atıyor abi.
Yayında mısın kanka?
He.
Yayın kayıt değil mi? Yayın değil de kayıt.
Çok konuşmayalım beyler.
Altı patlarla E S atıyor.
Bence kendini sağlaştırıp klip.